Efendim bir saatliğine hayalet olup birisinin aklını oku- okumak isteseydiniz kimi seçerdiniz?
Hayalet olup e, babamı düşünecektim. Çünkü babam, e, benim babam albay İran'da.
Öyle mi?
Duygularını çok tutuyor. Ve ben de kız çocuğum. Benim ilk aşkım babam. E, babam için duyguları bizim karşı uzakta olduğu için nasılmış? Nasıl ki? Çünkü kendisini güçlü görse diyor. Tabii ki biliyorum çok duygusal. Onun için evet çok severdim yani e, hayalet olsam düşünsem ne düşünüyor karşımızda, meraklının e, sıkıntıları nasıl çözecek? Aya bunu kabul etmiş ki biz uzakta kendi hayatımızı yaşıyoruz, sıkıntılarımızı kendimiz büyük olmuşuz çözebiliriz ya yok.
Bilirsiniz. Biz siz düşünceniz yani.
Ha tamam. Kılıçdaroğlu demek istiyorsun.
Buradayım ve buradayım.
Evet.
Tamam. Düşüncelerini çok merak ediyorsunuz.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben
Bir saatliğine hayalet olsaydım kimin aklını okurdum?
Evet.
Vallahi başbakanın.
Başbakan. Çok mu merak ediyorsunuz efendim?
Aynen merak ediyorum. Yani ülke için ne düşünüyor, e, neler yapılacak ya da ne olur, gidişatımız neye gidiyor? Merak ettiğim soru bu.
Teşekkür ederim. Efendim bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Kimi seçerdim? Şu an çok düşünüyorsun ama kimi seçerdim? Çocuklarımı seçerdim. Evet.
Çok akıllarını çok mu merak ediyorsunuz?
Evet, onların gelecekte ne düşündüklerini çok merak ediyorum.
Olacağım. Ronaldo He.
Yani biri yok, hayır, biri değil. Aklını okuma şansın olsaydı.
Ha, Cristiano mu olur? Lionel Messi'nin olurdu. Çünkü
Caliente por el final.
¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo? Anda, anda.
adamın görüş açısı çok farklı. on saniye on beş saniye ötesini görebiliyor bana göre.
Değil mi? Onu mu seçerdiniz?
Evet, onu seçerdim.
Teşekkür ederim. Hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz efendim?
Kimseyi.
Kimseyi. Kimseyi merak ediyor musunuz efendim?
Merak
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın.
Teşekkür ederim efendim.
Merhaba.
Efendim, bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Seni seçerdim abi.
Değil mi?
Vallahi seni seçerdim.
Beni çözemezsiniz efendim. çok karmaşık.
Ben kendimi çözemiyorum. O ne olacak?
Teşekkür ederim. Yine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz efendim?
Evet. Hiç düşünmedim vallahi.
Merak ettiğiniz kimse yok mu?
Yok.
Benim yalnız.
Teşekkür ederim. Okuma şansınız olsaydı hayalet olup kimi seçerdiniz?
Eşimin.
Çok mu merak ediyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederim.
Beni ne kadar çok seviyor onu merak ederdim.
Var. Oo, çok kritik.
Ha öyle mi? Yok abi, abim seviyordur kesin ya.
Bilmiyorum, kendisine sormak lazım.
Soracağım efendim. Teşekkür ederim. Yine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Tamam. Çok güzel bir soru ama biraz düşünmem gerekiyor.
Sen şu anda aklınıza olan bir tanesi.
Kız arkadaşım.
Size uzakta mı efendim?
Evet, uzak. Ya uzak ilişkim var şu an.
Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Vallahi gerçekten bulamadım.
Yani merak ettiğiniz birisi yok mu?
Yok. Şu anda yok.
O da rahatsınız yani.
Evet, rahat.
Teşekkür ederim efendim. Yine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Ee, muhtemelen tüm arkadaşlarımı seçmek isterdim.
<laughs> Neden?
Yani bilmiyorum. Hepsinden çok değişik bir havuz çıkardı.
Ya.
Değil mi?
Hepsinin aklındaki fikirlerini birleştirince çok değişik şeyler olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim efendim. Efendim, bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okumak isteseydiniz kimi seçerdiniz?
Düşünmemişim gibi. Ben Elon Musk'ınkini okurdum.
If the consequence of that is losing money, so be it.
Merak ederdim.
Elon
Ne yapacak, ne edecek? Öğrenirdim bir şeyler büyük ihtimalle. Onunkini okurdum.
Harikasınız. Çok güzel bir cevap efendim.
Teşekkür
Evet, hayalet oluyorsunuz. Mesela siz olabilirsiniz, örnek veriyorum. Ya abim olabilir. Kimi aklını okumak isterdiniz?
Danışmanımın. Yüksek lisans danışmanı.
Ben herhalde annemle babamı isterdim ya.
Anneniz babanızı. Harikasınız efendim. Evet. Çok merak ediyorsunuz.
Efendim?
Çok mu merak ediyorsunuz?
Ya evet, bazı düşüncelerini merak ediyorum.
Harikasınız. Teşekkür ederim efendim. Efendim, bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Kaynanam.
Kaynananızı. Evet. Neden efendim?
Hakkında çok güzel düşüncelere sahip olduğunu düşündüğüm için.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Bundan
Sonra arkası var böyle buna ha. Ona göre.
E ne yapalım
Peace, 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 peace,
Bir sabahı olmaz bilin.
artık? Başa gelen çekilir.
<laughs> Teşekkür. Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansı olsaydı kimi seçerdin?
Eski sevgilim.
Sevgilim.
Çünkü e, beni aldattı da onun neden aldattı onu öğrenmek isterdim. Ya da bende eksik bir şey mi varmış onu öğrenmek isterdim. Sesim çıkmıyor çünkü gırt, gırtlağım tutulmuş.
Teşekkür ederim efendim.
Evet.
Efendim, bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz efendim?
Öğre- hocalarımın aklını okumayı seçerdim.
Yani çok çektirmedi değil mi hocam?
Yok, çektirmedi. Aksine e, iyi olduklarını düşünüyorum yani. Ama tam olarak tam net düşüncelerini merak ediyorum. Olumlu düşünceleri zaten var ama tam olarak net düşüncelerini merak ediyorum benim hakkımda. Onları öğrenmek isterdim.
Teşekkür ederim. Efendim, bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Adolf Hitler.
Adolf Hitler. Çok mu merak ediyorsunuz?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Efendim, bir saatliğine birinin aklını gizlice okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Şu an aklımda olan bir isim var. O ismi vermesem olur mu?
Söyleyebilirsiniz. Mesela ismi söylemeden birisi var diyebilirsiniz.
Ya aklımdaki bir, olan bir kişinin okumak isterdim.
Çok mu merak ediyorsunuz efendim?
Evet.
<laughs> Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Ha, kimi seçerdim? <laughs> Hiç aklıma gelmedi kimse gerçekten. Recep Tayyip Erdoğan?
Rahatsız mı oldun?
Olabilir de. <laughs> Başka? Yıldız Tilbe.
Olabilir.
Başka gelmedi aklıma.
Birisini seçebilirsiniz. Sadece bir tanesi.
Tamam, Yıldız Tilbe diyeyim. Daha iyi.
Hayalet olup?
Evet. Birinin aklını okuma şansınız var ya.
Ha.
Kimi seçerdiniz efendim?
Babamın.
Kimi?
Babamın.
Babanız.
Evet.
<laughs> Çok mu güzel efendim?
Ee, çok komplike düşünen bir adamdır. Çok stratejik hareket eder. Onun hamlelerini önceden bilmek isterdim.
Harikasınız efendim. Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Ee, annem olabilir.
Anneniz.
Ee, arada buluşmalara giderken bir tık e, beyaz yalanlar karışabiliyor. Hani ona çakıyor mu çakmıyor mu falan onu bir merak ediyorum.
Hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı bir saatliğine kimi seçerdiniz?
Abi ben bu arkadaşı seçerdim. Niye? Çünkü e, iki gün önce biz bir işe girdik. Düğün işi. Düğün işinde bu felç kalmış. Felç kalmanın nasıl bir duygu olduğunu öğrenmek isterdim.
Öyle mi?
Evet abi.
Teşekkür ederim efendim. Bir saatliğine birinin aklını hayalet olup okumak isteseydiniz kimi seçerdiniz?
Bir saatliğine.
Evet.
Muhtemelen en yakın arkadaşlarımın aklını okumak isterdim. Benim hakkımda neler düşünüyorlar veya arkadaşlarımız hakkında neler düşünüyorlar öğrenmek isterdim.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Okumak isteseydiniz kimi seçerdiniz efendim?
Hükümetin aklını okumak isterdim.
Değil mi?
Hükümetin. Hayat pahalılığı.
Ama bir kişi.
Büyük kişi mi? Salih.
Neden çözülmüyor mu efendim?
Yok, çözemiyorum arkadaş. Çok neşeli. Onun neşesine sahip olmak istiyorum yani.
Teşekkür ederim efendim. Hayalet olup birinin zihnini okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz efendim?
Eşime.
Teşekkür ederim. <laughs> Çözülmüyor mu? Bir saatliğine birinin aklını hayalet olup okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Ben de aynı soruyu, eşimi seçerdim.
<laughs> Neden efendim?
Evet.
Erkekler çabuk çözülüyor diyorlar.
Bilmem.
Gerçi bir şey sakladığını düşünmüyorum ama olsun, yine eşimi seçerdim. Çünkü başka özel çok kişi yok etrafımda.
Gizlice okumayı.
Evet.
Kimi seçerdim? Kimi seçerdim? Hiç fikrim yok ki.
Fark etmez yani.
Atatürk. Hitler.
Ne dersiniz?
Ee, ya hiç merak ettiğim biri olmadığı için.
Yok.
Bununkini isterdim ya.
Vallahi.
Vallahi.
Konuşuyor o zaman.
Ama bak insan her şeyi konuşmuyor. Kafanda belki farklı bir şey vardır.
Evet. Teşekkür ederim. Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Ben biri olsaydı şu arkadaşın aklını yani...
Şunu mu?
Evet. Çünkü onun aklında benim bilip bilmediğim çok şey var.
Öyle mi?
Adamın hayatını boş verin, adı bile yalan. Çünkü adı Onur. Ya o Onur diyor bize ama adı gerçekten adı Mustafa.
Öyle mi?
Mustafa diyoruz biz buna. Ama Onur diyoruz. Çünkü adı bile yalan. Hayatı yalan.
Teşekkür ederim.
Her şey yalan.
Hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Birisinin aklını okumam gerekseydi.
Evet. Gizlice haberi olmadan.
Kimsenin aklını okumak istemezdim çünkü işin zevki kaçardı diye düşünüyorum. Yani birisinin aklını okuduktan sonra o benim için çok tahmin edilebilir birisi haline gelecek çünkü.
Harikasınız. Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Messi'nin aklını okurdum abi. Yani o pas yeteneği, o ne bileyim oyun kuruculuğu falan. Çok merak ediyorum nasıl düşünüyor onları. Onun aklını okurdum abi. İdolüm zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim. Bir saatliğine birinin aklını hayalet olup okumak isteseydiniz kimi seçerdiniz efendim?
Yakın arkadaşımı seçerdim.
Yakın arkadaşınızı.
Evet.
İsmini söylemenizde sakınca var mı?
Melek diyeyim.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim efendim. Çok mu merak ediyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Yani aklını hayalet olup okuma şansın olsaydı kimi seçerdin?
Aa, birinin aklını okuyacak.
Evet.
Cumhurbaşkanının aklını okumak isterdim şahsen. Yani ne geçiyor merak ederdim.
Teşekkür ederim efendim. Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
İşte ben duymuştum <laughs> soruyu ama bilmiyorum ya. Ben de herhalde. Hadi ben de Mehmet'inkini seçerdim.
Öyle mi?
Ben de seninki.
Okuyoruz. Aslan eyvallah.
Birinize güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyoruz sanırım.
Güvenmiyor muyuz acaba? Belki güvenmiyoruz.
Bilmiyorum.
Aman benim suçum yok. Saatliğine birinin aklını gizlice okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Ne yapsaydım?
Bir saatliğine birinin aklını haberi olmadan okumak isteseydiniz kimi seçerdiniz efendim?
Birinin hakkında haberi olmadan okumak isteseydim.
Evet.
Ee, <laughs> sıra, geçenlerde Trump'ı suikast yapan <laughs> adamın olabilir mesela. Neden kaçırdı?
Ne düşündüğünü diyorsunuz.
Evet. Ve nasıl bu kadar evet ıskaladığını falan.
Cesaret. Efendim bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansın olsaydı kimi seçerdin?
Abi
Eski sevgilimin olurdu ya. Benim hakkımda ne düşündüğünü çok merak ederim.
Değil mi?
Evet.
Teşekkür. Hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Kimi seçerdim?
Evet.
Yakın arkadaşlarımı seçerdim. Benimle ilgili ne düşündüklerini merak ediyorum.
Bir tanesini söyleyebilir misiniz efendim?
Cemil. Ha? E, Ayça. Buradaki arkadaşlar.
Bu mu?
Evet. Ben Cemil.
<laughs> Saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Hmm. Ee, <laughs> ay bir dakika, çok heyecanlandım. Kimi seçerdim? Ay galiba kimseyi seçmezdim ya. Kimsenin aklını okumak istemiyorum. Zaten yeterince insanlar karmaşık. Kimseyi istemiyorum ben.
Kimse istemez.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Efendim bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Kendimi vallahi ben de anlamıyorum ne düşündüğümü.
Bir saatliğine hayalet olup birinin aklını okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Dedem.
<laughs> Çok mu çözülmez efendim?
Efendim?
Çok mu çözülmez? Çok mu merak ediyorsunuz?
Evet. Hiç görmedim. Öldü. O yüzden yani geçmişini taramak isterdim.
Teşekkür ederim. Hayaletsiniz ama birinin aklını e, okumayı çok merak ediyorsunuz.
Hayalet.
Kimi seçerdiniz?
Kimi seçerdim? Ee, Cumhurbaşkanını okumak isterdim ya. Onun zihnini. Vallahi ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan diyorum bu soruya.
Teşekkür ederim. Okuma şansınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Vallahi hiç düşünmedim onu.
Yani birisini merak ettiğiniz kimse yok mu?
Yok.
Yok.
Merhabalar.
Efendim bir saat
Kanalımıza abone olup bildirim çanına basarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Aykalem iyi seyirler diler.